Uğur Böceğiciğim, canım benim, nasılsın? Yeni takılarımı beğendin mi?
Efendim karınız geri gelirse başka bir sevdiğiniz gider.
Ulan geri zekalı, sen benim sözümü niye bölüyorsun lan? Bas git.
Sövün lan şerefsizi.
Geri ver lan mucizeleri.
Hocam ben senin tarafındayım.
Oğlum kamera bizi çekiyorlar.
En iyi partnerim sensin kedicik.
Ay leydim yapmayın böyle şakalar lütfen, ben dayanamıyorum ya.
Nataliciğim. Ver lan mucizelerin hepsini aldım.
Hadi lan oradan.
Yo Allah çarpsın bak.
Gabriel sen iyice kafayı yedin bak.
Ya kızım ne kafayı yemesi, elimde tutuyorum ya şu an. Geçmişe gideceğim geçmişe, koyacağım bunların hepsine. Nuri, Ferdun birleşin lan.
Ulan okuyamadım şuraya bak ne yazıyor.
Taş gibisiniz maşallah. O ne lan? Hacı ben level atlamışım galiba. Ne ara öyle oldum lan ben?
Nasılsınız lan kodumun veletleri?
Tavşan X az önce buradan şey...
Konuşma lan kodumun veledi. Bütün mucizeleri sen kaptırmadın mı? Açıl susam açıl. Hehe, hep böyle demek istemiştim ya. Uğur Böceğiciğim mucizeni alacağım. Ulan ben evden çıkmadan önce tuvalete mi gitseydim ya? Ya da neyse boş ver ya.
Şimdi düştün elimize.
Ya kızım bu mucizelerden sizde kaç tane var ya? <laughs> Uğur Böceğiciğim nasılsın? Şimdi sokacağım sana bunu. <laughs>
Tavşan X. Şimdi boku yedik. Pişt, kızım al lan bunu. Gidiyoruz.
Ya kıyamam sana, biz seni çok dışladık ya. Al sen kullan.
Peyman, Feridun birleşin lan. Vay şerefsiz, savunmasız yakalamaya çalışıyor lan bizi.
Öldüm lan. Oy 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 oy.
Monarkcığım nasılsın bakalım?
Hacı ben level atlamışım galiba. Ne ara öyle oldum lan ben?
Uğur Böceği son bir şey söyleyeceğim. Bu saati görüyor musun? Girsin sana. Haydi bana müsaade.
Öldü mü lan bu?
Yok oğlum beşinci sezon finalinde gidecekti.
Bö, <laughs> şaka yapıyordum lan. Eller buz gibi kalkanım karpuz gibi, hadi eyvallah.
Aha vallahi Mustafa. Ulan bak görüyor musun ne güzel yapımcılarımız var ha.
Yok yani leydim olmaz böyle, adam gibi kullansın.
Özür dileriz beyefendi, görüşürüz. Hocam siz vallahi dünden hazırmışsınız ölmeye.
Beyefendi yanlış numarayı aramışsınız.
Nataliciğim.
Ananın. Gabriel sen ne yapıyorsun lan burada?
Nasılsın ustam, ne yapıyordunuz orada yengeyle?
Sana ne lan? Sen kimsin?
Gardiyanım hocam, senden sonra ben devralacağım.
İşine yarayacak bir mucize.
Tamam lan biliyorum biliyorum, konuşma.
Ve sakın yanlış ellere düşmesin.
Tamam lan biliyorum sözleri, konuşma konuşma. Baba biz niye geldik ki buraya?
Ya ben nereden bileyim kızım, geziyoruz işte, fena mı oldu ya?
Birader al bunu, lazımsın sen bize. Ya ama ben tavşanı alacaktım ya. Söylenme kızım, elindekine şükretsen. Ya baba senin nereden haberin var ya?
Ya işte ben her şeyi biliyorum kızım, kendim söylemedim. İbnelik geldi içimden. <laughs>
Çok verme çok verme. Paylaşmayı öğrensinler biraz.
Gabriel sen bayağı delirmişsin vallahi ya.
Hadi canım, ne alakası var ya?
Ya bak ben onu bunu bilmiyorum. Al bunu geçmişteki kendine ver, hepimizi kurtar.
Ulan ilk önce sünnet olduğum güne bir gideyim.
Aha. <laughs> Ay çok komiksin.
Gel lan kucağıma gidelim odamıza. <laughs> Yok oğlum ben yapamayacağım. Uğur böceğini yenmem gerek benim. Şimdi yakaladım sizi.
Monarkcığım nasılsın?
Aferin vallahi size, ver lan mucizemi.
Al lan al, yemedik mucizeni al.
Selamünaleyküm dayı, nasılsın? Mucizeni getirdim al.
Ee, beni geçmişte unuttu lan bunlar. Şimdi mucizelerinizi alacağım ve geleceği de. Tamam lan yeter, sen bugün çok konuştun, hadi eyvallah.
Gabriel Allah belanı versin. Neden dinlemedim lan benim sözümü? <coughs> Bundan sonra sana yardım eden şerefsizdir.
Natalie yapma bunu bana ne olursun, sensiz ne yaparım ben ya? İyi, iyi, iyi. İyi, Uğur böceği.
Dam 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 da dam da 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 dam
Abone ol yoksa evini basarız biz, bak çok ciddiyiz. Abone ol yoksa evini basarız, bak biz çok ciddiyiz.